Barış Boyun, 1984 doğumlu, Daltonlar Çetesi olarak bilinen organize suç örgütünün lideridir. Bu örgütü Bahadır Akdağ ve Berat Gökdemir, namı diğer Dalton ile birlikte yönettiği düşünülmektedir. İstanbul'un Beyoğlu semtinde mahalle çetesi olarak başlayan bu örgütün faaliyetleri zamanla uluslararası boyutlara ulaşmıştır. Özellikle motosikletli suikast timi ile gerçekleştirdikleri cinayetlerle dikkat çekmişlerdir. 2021 yılından sonra öne çıkan bu çete İstanbul, Yunanistan, Abhazya ve Fransa'da etkin rol oynamış, sayısız silahlı baskın ve pusular düzenlemiştir. Barış Boyun, 2017 öncesinde mafya lideri Bilal Yaman ile birlikte hareket etmiş. Ancak Bilal Yaman'ın 2017'de tutuklanmasının ardından örgütün liderliğini üstlenmiştir. Savcılık iddianamesine göre örgütün mali kaynağı silah kaçakçılığı, yasa dışı bahis ve uyuşturucu ticaretiydi. Balkanlardaki mafya oluşumlarına para karşılığı taşeronluk yapıp cinayetler işlediği düşünülmektedir. Çete, sosyal medya hesapları üzerinden propaganda yaparak Anadolu kasabalarından gelen 20-22 yaş arasındaki gençleri tetikçi olarak bünyesine katmaktaydı. Basına yansıyan bazı cinayetler ise şu şekildedir. 21 Ekim 2021'de Kubilay Küçükaslan bir restoran çıkışında çete tarafından öldürüldü. 16 Nisan 2022'de Kasımpaşa Spor'un tribün lideri ve Emrah Ayverdi çetesine mensup Yüksel Usta, Daltonlar çetesinin motosikletli timi tarafından öldürüldü. 8 Eylül 2022'de Sırbistan'daki büyük uyuşturucu çetesi Skalyari'nin yöneticilerinden Jovan Vukotic, örgütün motosikletli timi tarafından öldürüldü. 22 Eylül 2022'de İstanbul'da ünlü bir gece kulübünde çalışan Yasin Keskin, Barış Boyun'un tetikçileri tarafından gece kulübü önünde silahlı saldırıyla öldürüldü. 15 Ekim 2022'de Ferhat Mardin'in çetesine mensup Halil Güzel, Barış Boyun'un çetesi tarafından Bahçeli Evler'de öldürüldü. 20 Kasım 2022'de Beyoğlu'nda başka bir suç örgütü mensubu Murat Fırat Canlı öldürüldü. 18 Ekim 2022'de Barış Boyun'un çetesine bağlı Edip Yalçın, Gürcistan'da kökeni belli olmayan bir saldırı sonucu öldürüldü. 19 Aralık 2022'de Anucur çetesi Daltonlar çetesine silahlı saldırı düzenledi ve saldırıda Daltonlar çetesi mensubu Mehmet Emin Kalkan öldü. 24 Aralık 2022'de Kağıthane'de Daltonlar çetesi Anucur çetesine bağlı bir kafeye motosikletli timle saldırı gerçekleştirdi ve çatışmada olayla alakası olmayan Kur'an kursu hocası Ramazan Arslan hayatını kaybetti.
14 Ocak 2023'te Daltonlar çetesi Haliç Köprüsü üzerinde Anucur çetesi lideri Halil Ay'a silahlı saldırı düzenledi. Halil Ay canlı kurtulurken yanında bulunan Cumali Arslan hayatını kaybetti. 2 Şubat 2023'te otogalerici Ferhat Yeşilkaya Şişli'de çete mensupları tarafından öldürüldü. 23 Mayıs 2023'te Barış Boyun'a bağlı Emircan Yılmaz, Abhazya'da kökeni belli olmayan bir saldırı sonucu öldürüldü. 6 Ağustos 2023'te Fransa'da firari olan Halil A. saklandığı çiftlikte Daltonlar çetesi mensubu Gülbey Dilsiz tarafından saldırıya uğradı ve her ikisi de hayatını kaybetti. 11 Eylül 2023'te Atina'da Daltonlar çetesine mensup 6 kişi araç içinde Kalaşnikov silahlarla saldırıya uğrayarak öldürüldü. Olay yerinde sahte plakalı aracın ve ölenlerin sahte pasaport taşıdığı tespit edildi. Meslekten ihraç edilen eski bir MİT mensubu, Barış Boyun'un adamlarını Yunanistan üzerinden İtalya'ya götürecekti. Ancak bu eski MİT mensubu tarafından çetenin yeri Barış Boyun'un hasımlarına bildirildi. Atina suikasti Daltonlar çetesinin suikast tarzı motosikletli kişilerce işlendi. Cinayetten 10 gün sonra 21 Eylül 2023'te Daltonlar çetesinden 10 kişi intikam hazırlığındayken emniyet tarafından tutuklandı. Tutuklananlardan ikisinin Atina suikastinde ölen Abdurrahman Tekir kardeşleri oldukları tespit edildi. Barış Boyun'a bağlı Daltonlar çetesi ile ilgili iddianamede Haliç Köprüsü'nde bir infazın ayrıntılarına yer verildi. Dosyada Fenerbahçe tribün liderlerinden Gümüştekin ve emekli bir polis memuru da vardı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu, Anucur adlı suç örgütünün lideri Halil Ay'a saldırıyla ilgili soruşturmayı tamamladı. Furkan Karabay'ın haberine göre 14 Ocak 2023'te Haliç Köprüsü'nde düzenlenen ve Anucur çetesinden Cumali Aslan'ın öldüğü saldırıyla ilgili iddianamede 30 şüpheli yer aldı. İddianamede saldırıyı İtalya'da firari olan Barış Boyun'un lideri olduğu Beyoğlu merkezli suç örgütünün yaptığı belirtildi. Saldırının faillerinin suç örgütü boyunlara eleman toplamak için sosyal medyayı aktif kullanan Daltonlar grubu üyeleri olduğu belirtildi. Halil'in öldürülmesi için düzenlenen saldırının perde arkasında Anucur ve Gündoğmuş çetelerinin uyuşturucu kaçakçılığı rekabeti olduğu ortaya çıktı. İki çete arasındaki uyuşturucu parası tahsilatı nedeniyle çatışmalar başlamış, Anucur ve Gündoğmuş çeteleri Aralık 2022'de İstanbul'un Kağıthane ilçesinde sokak ortasında silahlarını ateşlemiş ve 25 yaşındaki Kur'an kursu hocası Ramazan Arslan hayatını kaybetmişti.
Olayın ardından yapılan operasyonda 25 şüpheli yakalanmış, AK-47 tipi uzun namlulu tüfek ve 10 tabanca ile 1 kilo yaygın ele geçirilmişti. Ancak Arslan'ın ölümüne sebep olan çete mensupları tutuklanmamış, haklarında ev hapsi kararı uygulanmıştı. 25 yaşındaki Ramazan Arslan'ın ölümünden bir ay sonra aynı çete mensupları Haliç Köprüsü'nde çatışmıştı ve çatışmada 20 gün önce cezaevinden çıkan Cumali Aslan öldürülmüştü. Saldırıyı düzenleyen Barış Boyun'a bağlı Daltonlar çetesinden ev hapsinde olması gereken Doğukan Karadayı idi. İki çete arasındaki çatışmalar Cumali Aslan'ın ölümünün ardından da devam etti. 24 Ağustos 2023'te İstanbul Kağıthane'de uyuşturucu satıcılarının açtığı ateş sonucunda polis memuru Hakan Telli şehit oldu. Olayda vücuduna 4 kurşun isabet eden polis memuru Ayhan İ ise ağır yaralandı. Cumali Aslan'ın öldürüldüğü saldırıdan bir yıla aşkın süre sonra hazırlanan iddianamede Uğurcan Gündoğmuş ve Halil Ay arasındaki uyuşturucu tahsilatı nedeniyle başlayan husumete dikkat çekildi. İddianamede Daltonlar çetesinin lideri Bahadır Akdağ ve Beratcan Gökdemir ile görüşen Uğurcan Gündoğmuş'un Halil Ay'ın öldürülmesi konusunda anlaştığı ifade edildi. Beratcan Gökdemir'in kız arkadaşı olduğu belirtilen sosyal medya fenomeni Gizem Karamel'in Halil Ay ile görüştüğü ve Ay'ın aracına takip cihazı yerleştirdiği belirtildi. İddianamenin devamında Daltonlar çetesinin Halil Ay'ı takip ettiği, Ay ve iki kişinin içinde bulunduğu araca Haliç Köprüsü üzerinde saldırıldığı, ardından Beratcan Gökdemir'in Gürcistan'a kaçtığı, Akdağ'ın ise emekli olan polis memuru Olcay Şentürk'ün kardeşinin kiraladığı bir villada saklandığı belirlendi. İddianamede emekli polis memuru Şentürk'ün Bahadır Akdağ ve Berat Can Gökdemir'e bağlı suç örgütü üyesi olduğu, örgüt yöneticisi Bahadır Akdağ ve Kemal Ürün'ün kesinleşmiş suçlar nedeniyle yakalaması olduğunu bilmesine rağmen yakalanmamaları için onları aracında taşıdığı belirtildi. İddianamede 11 Ocak'ta saldırıya uğrayan Fenerbahçe tribün gruplarının lideri İbrahim Gümüştekin de Barış Boyun'a bağlı Daltonlar suç örgütü ile hareket ettiği ifade edildi. İddianamede şüpheli olarak yer alan ve cezalandırılması talep edilen Gümüştekin'in örgüt üyesi olmadığı, fakat örgüt yöneticisi Zafer Boyun ile bağlantı içinde olduğu belirtildi.
İddianameye göre Gümüştekin, örgüt yöneticisi Zafer Boyun'un isteği üzerine Halil Ay ve arkadaşlarına saldırmak için Halil Ay ve arkadaşlarını Şişli ilçesindeki bir kulübe çağırdı. Ayrıca Zafer Boyun'un isteğiyle Fenerbahçe tribününde Zafer Boyun atkıları açtırmıştır. Barış Boyun'a bağlı Daltonlar ile hareket ettiği belirlenen Gümüştekin, 11 Ocak Perşembe günü Kuzguncuk'ta saldırı düzenleyen örgütün ismi ise dikkat çekiciydi. 24 yaşındaki Şükrücan Köseoğlu'nun öldürüldüğü silahlı saldırıyı gerçekleştiren çete Red Kit'lerdi. Yurt dışında olduğu belirlenen Ferhat Delen'in yönettiği çete, 21 Mayıs 2023'te Faruk Suji'nin öldürülmesi olayına da karışmıştı. Örgütün Barış Boyun'a bağlı Daltonlar çetesiyle birçok defa silahlı çatışmaya girdiği, kasten öldürmeye teşebbüs, yaralama ve işyeri kurşunlaması gibi 22 farklı eyleme karıştığı tespit edilmişti. Red Kit'ler, suç örgütünün lideri Ferhat Delen'in Fenerbahçe tribün liderliğini ele geçirmek için tribün liderlerinden İbrahim Gümüştekin ve Cem Gölbaşı'na saldırı düzenlediği belirtilmişti. Barış Boyun çetesi para karşılığında tuttuğu motosikletçi tetikçileri ile sokak ortasında çok sayıda cinayet ve yaralama gerçekleştirmiştir. Son olarak yerel seçimden önce AKP Küçükçekmece Belediye Başkanı adayı Aziz Yeniay'a Kanarya Mahallesi'ndeki bir derneği ziyareti sırasında silahlı saldırı düzenlendi. Savcılığın yürüttüğü soruşturmada saldırıyı düzenleyenlerin Daltonlar olduğu belirlendi. Motosikletli tetikçileriyle silahlı saldırılar düzenleyen Daltonlar, kara para aklama soruşturmasından tutuklu sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve Engin Polat çifti için hazırlanan dosyada da yer aldı. Sosyal medya fenomeni Banu Parlak'ın güzellik merkezinin kurşunlanması ile ilgili açılan davada Dilan ve Engin Polat çiftinin saldırı için Daltonlar çetesiyle anlaştığı ortaya çıktı. Soruşturma sonucunda Daltonlar çetesi olarak bilinen suç örgütünün firari yöneticileri Berat Can ve kardeşi Batıncan Gökdemir ile Parlak'ın iş yerine tehdit amaçlı silahlı saldırı düzenlenmesi için irtibat kurulduğu belirtilmişti. Banu Parlak şikayet dilekçesinde Polat ailesinden beni öldürmek istedikleri için şikayetçiyim. İş yerime ilk silahlı saldırı gerçekleştikten sonra sosyal medya hesabımdan iş yerime geçiyorum şeklinde paylaşım yaptım. Bunun üzerine iş yerime tekrar silahlı ateş açıldı, demişti.
Türkiye'de defalarca silahlı saldırı düzenleyen Barış Boyun ve örgüte bağlı Daltonlar çetesi için birçok kez çökertildi denmişti. Ancak Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde eylemlerine devam eden Boyunlar çetesinin önemli isimleri örgütü yurt dışından yürütmeye devam ediyor. Son yıllarda ülkemizde çeteleşme ve mafyalaşma olgularının arttığına tanık oluyoruz. Özellikle gençler arasında bu tür yapıların cazip ve çekici görülmesi, geleceğimiz açısından ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Toplumumuzun sağlıklı ve güvenli bir şekilde gelişebilmesi için bu duruma karşı bilinçli ve kararlı bir duruş sergilememiz gerekiyor. Çete ve mafya yapıları toplum düzenini bozarak güvenlik sorunlarına yol açar. Bu tür yapıların içerisine giren gençler, yasa dışı faaliyetlerin içerisinde yer alarak hem kendi geleceklerini hem de toplumun huzurunu tehlikeye atmaktadır. Ayrıca bu tür gruplar şiddet, uyuşturucu ve diğer suçlarla ilişkilidir ve gençlerimizi bu yolda kaybetmek istemeyiz. Gençlerimizin bu tür yapıların cazibesine kapılmalarının nedenlerinden biri toplumsal sorunlar ve geleceğe dair umutsuzluklardır. Eğitim ve iş olanaklarının yetersizliği, sosyal adaletin sağlanamaması gibi etkenler, gençleri çaresizlik içerisinde yanlış yollara itmektedir. Bu nedenle toplumsal sorunların çözümüne yönelik adımlar atarak gençlerimize daha iyi bir gelecek sunmaya gayret göstermeliyiz. Eğitim sistemimizin gençlerimize ahlaki değerleri, toplumsal sorumluluğu ve kanunlara saygıyı aşılaması gerekmektedir. Okullarda bu konulara yönelik bilinçlendirme çalışmaları yapılmalı, gençlerimize alternatif sosyal aktiviteler ve gelişim fırsatları sunulmalıdır. Sonuç olarak çeteleşme ve mafyalaşma gibi olgular, toplumumuzun huzur ve güvenliğini tehdit eden ciddi sorunlardır. Bu tür yapılara karşı bilinçlenme ve gençlerimizi bu tehlikelerden uzak tutmak için hep birlikte çalışmalıyız. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi sağlıklı ve güvenli bir ortamda yetiştirerek aydınlık yarınlara birlikte yürümeliyiz. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve bu hayattaki en önemli şeyin kendiniz olduğunu unutmayın. Hoşça kalın.